Murat Tamer Beşiktaş, 19 Eylül ile 5 Ekim arasındaki kısa ama yoğun süreçte sezonun en kritik dönemeçlerinden birine girecek. Siyah beyazlılar bu periyotta biri Galatasaray derbisi olmak üzere üçü deplasmanda tam 4 zorlu karşılaşmaya çıkacak. Beşiktaş ilk olarak ligin en dişli ekiplerinden Göztepe ile Cuma günü deplasmanda karşı karşıya gelecek. İlk 5 maçında 2 galibiyet elde eden İzmir ekibinin yenilgisi bulunmuyor. Ardından çıktığı 4 maçın 3'ünü beraberlikle bitiren Kayserispor'a misafir olunacak. Şampiyonluk için, Beşiktaş bu süreçte evinde sadece bir maça çıkacak. Kocaelispor'u evinde ağırlayacak Kartal, 5 gün sonra Rams Park'ta Galatasaray'la kozlarını paylaşacak. Beşiktaş'ın bu 4 maçlık süreçte elde edeceği sonuçlar, şampiyonluk yolunda iddiasını güçlendirecek. Siyah beyazlılar 4 maçlık periyodun ardından çıkacağı 4 sınavın 3'ünü İstanbul'da verecek. Gençler Birliği ile evinde karşılaşacak olan Beşiktaş, Konyaspor ve Kasımpaşa deplasmanlarının ardından Fenerbahçe'yi misafir edecek. ADALIDAN toplantı, Beşiktaş Başkanı Başkan Serdal Adalı, bugün basın mensuplarının karşısına çıkacak. Siyah beyazlıların patronu, transfer dönemi, yeni sezon ve Beşiktaş gündemine dair açıklamalarda bulunacak. Tüpraş Stadındaki basın toplantısı saat 11.00'de başlayacak. Rafa Silva'ya teklif yok, Beşiktaş'ın Portekizli yıldızı Rafa Silva hakkında Arap ülkelerine gidebileceği şeklinde haberler çıktı. Kulübe hiçbir teklif gelmemesine rağmen çıkan iddialar yönetimde tepki topladı. Portekizli oyuncunun motivasyonunu düşürmek için çıkarıldığı düşünülen haberlerin asılsız olduğu belirtildi.